Tek yiyecek, izleyin. Hepinize selam dostlar, ben Ta. Bugün top lane'de full zırh deşmeli tek atan Roam'cı Pantheon oynayacağız. Karşımızda Tahm Kench. Bu arada size bir sorum olacak arkadaşlar. Oyuna bağlanacağım. Şampiyon seçim ekranından oyuna giriyoruz ya. Bir anda kalıyor abi ekran öyle. Alt ekranda böyle mesela League of Legends ikonu var. Onun yanında başka bir ikon var ama böyle görünmeyen bir ikon. İnterneti aç kapat yapıyorum. İşte iki tane internet var bende. Birini takıyorum, sonra çekiyorum, diğerini takıyorum. Sonra onu çıkarıp sonra diğerini tekrar takınca düzeliyor. Ve saçma bir şey var ve her oyun aynısını yaşıyorum. Yardımcı olabilecek varsa lütfen yoruma yazsın. Girdim mi eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Şöyle bir Q'muzla başladık. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bir dakika anlatacağım. Tanrıçanın gözyaşıyla başladım. Birazcık sınırsız mana istiyorum. Lane'imi darlamak istiyorum. Öyle uzaktan bir Q. Değdirebildiğinden emin ol. Şu an kim 2 level olursa o kazanacak gibi bir hissiyat aldınız değil mi? W'muzu açalım. Shaco'ya saldım hadi. Adama hain bir suikast yaptık ya. Tacım ben Pantheon'u hiçbir türlü bilmiyorum kardeşim. LoL'e yeni başladım diyorsan da pasif sayesinde böyle bak 5 tane yük topladın değil mi? Yetenek atarsın, düz vurursun. Bunlar artıyor. Bir yeteneğin güçleniyor. Q'da damage'i artıyor, menzili artıyor şöyle. E'yi öyle basmamam gerekiyordu. W yeteneğin rakibi normalde stunlıyor. Güçlendirilmiş versiyonda 3 tane düz vuruş atıyorsun hızlı hızlı. Burayı abartmasak mı diye düşünüyorum da. 76 damage atıyoruz oğlum, çok saçma. E'de de böyle bastın ya, hasar almaz oluyorsun. Güçlendirilmiş versiyonda hareket hızı kazanıyorsun. Base'imizi atalım. Aa, bir şey diyeceğim. Artık zırh büyü direnci de kazandırıyor. Bak mesela W'da diyor ki rakibe zıplarım diyor, %5 fiziksel hasar veririm diyor. Ultinizin şöyle bir olayı var. Pasiften size zırh delme veriyor. Böyle arttırdıkça %10, %20, %30 oluyor. Bu lane'i düzgün oynamazsak kaybetme ihtimalimiz de var. Çünkü karşımızdaki hayvani bir tank. Gördünüz mü? Kombom sürekli böyle. Q atıyorum. Sonrasında güçlendirilmiş W atıyorum. 3 tane vurduğum için pasifim tekrardan geliyor. Shaco onu halledecektir.
No enemies, no allies, only those about to die.
Abi Shaco ile iyi anlaştık değil mi? Peki Pantheon'u neden oynamalısınız? Birazcık ondan bahsedeyim. Birazdan da neden oynamamalısınız onu da söyleyeceğim. Abi Pantheon erken oyunda çok güçlü. Sağa sola roam atıp ultisiyle kill alabiliyor. Yani oyunun gidişatını değiştiriyor. Ani hasarı var. ADC'yi tekleyebiliyorsun.
Time destination.
Gördüğün gibi lane'i dürtüp minyon alıp bedava oyun kazandırıyor. Şimdi ultimizin kullanımını göstereceğim. Bir base atalım. Kötü yanları ise bana göre bence geç oyunda birazcık useless kalıyor. Sanki hiçbir şey yaramıyormuşuz gibi bir hissiyat veriyor. Bota ulti atılır bu arada. Karşıda çok fazla tank varsa yine onlar sizi sıkıntıya sokabiliyor. Tabii geliyorum, pingini attım ama bir geri çekilmesi lazım artık.
Every defeat, I ran around the mountain until
Rampage.
Abi bu da ultimizi bir güzel böyle dodge'lamış oldu. Ultimi attıktan sonra burada saçma sapan bir savaş çıktı. Oraya da atabilirdim ultiyi. Neyse sıkıntı yok ya. Şöyle bir atlayalım. Yani şunu da bilmeniz lazım. Arada ulti kaçıracaksınız. Bu gayet normal. Özellikle Fizz gibi karakterlere karşı. Arkadaşlar bizim mahvolmuş kasmamız lazımdı. Ama birazcık da damage gerektiği için gittim dışlı kamamı aldım. Şu Fizz'in 4-0 olması beni yoruyor. Gördükçe.
Pressing forward is not the same as
Bir güzel deldik. İyi düşündü bu arada yani. Kule altına atacağını hissettim. Sonrasında hemen geri kaçmaya başladım. Çok da zorlamayacağız. Hızdan base'imizi atalım. Ben boyu şöyle bir build gitmeyi planlıyorum. Önce bunu alacağız. Buradan bayağı bir AD kasacağız. Geleni geçeni tekleyeceğiz. Şimdi kibri aldık. Buradan AD kasacağız dedim ya. Sonrasında bir mahvolmuş. W ile birlikte 3 tane düz vuruş atıyoruz ya. Mahvolmuş bunda çalışıyor. 5 altın. Artık yani Tahm Kench ölmeme moduna gerçekten girdi. Ben bir mid'e falan ulti atayım.
I wear a helm so that I am only a soldier.
Mükemmel dodge'lamadım ha. İlla flash'ımı bastıracak bana ya. Miss Fortune da iyi oynuyor.
People cry out for strength that is already theirs.
Almasam olmazdı ama Jinx. Base atalım. O kadar gelmişiz. Bir tane bundan, bir tane bundan ilerliyorum. Şimdi diyeceksin sağ saldırı hızı niye aldın? Arkadaşlar bu eşya 15 vuruyor ya. W üzerine 15 15 15 45 hasar. 1.6 Zed'imiz var. Şakomuz iyi. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Buralar gelen like'lar bir. Aha. Trolledi. Bu aralar gelen like'lar bir azaldı. Bunun sebebi de gerçekten hasta olmam falan yani. Düzgün videolar çekemiyorum. 24 saat yetmiyor arkadaşlar. Bir tanesi şey yorum atmış abi. Çok ayar oldum ona yani. Sen de sürekli hasta oluyorsun falan tarzı bir şeyler yazmış. Yani bir insana bunu yazmak ne kadar zalimce bir şey. Ben seviyor muyum yani şu anki halimi? Sanırım o bana geliyor. Ha, bana gelmiyor, güzel. Tapta yapabileceğim bir şey yok ama yani. Adama durduk yere yük de vermek istemiyorum. O yüzden bota ulti atalım.
How much further?
Ayakkabıyı da bundan alacağım.
Hadi ya. Abi şu Lich Bane'i alan karakterler o kadar hızlı koşuyor ki. Riot bence bunu %8 değil daha fazla hareket veriyor insanlara. Böyle mid kulesine indirmeye başlayalım. Gerçekten top lane'den alabileceğim hiçbir şey yok. Çelik yürek yükü vermek istemiyorum. Öldüm brocum.
I have found my limit a thousand times.
Ben de öldüm brocum. Oradan da bir asist. <laughs> Flash atıyor. Hemen yalandan bir söz yazdık chat'e, bu bir takım oyunu taşıyacağım sizi falan. Ama bak mantıken olay şöyle gerçekleşiyor arkadaşlar. Ben Shaco'yu saldım. Jinx bana saldı. Aslında salmadı, aldım yani ya. O kadar mızrak taktım adama. İşte geliyor.
The skies
En azından altın verecek adam.
Earth is only carnage.
Seviyorum ya Pantheoncuğumu, üzümlü kekim. Bu arada tam olarak şu anda yemek yiyorsanız afiyet olsun. Burada bir Fizz var. Bence yakaladım. Ay, pasifim var sandım. 31 yükümüz var.
You go silent.
Çocuk çok tehlikeli.
Is the only thing beyond wasteland.
Benden uzak dur.
Spear
Nasıl gitti lan W varken? Oha, ölmüyor.
If they kill me, at least
Arkadaşlar ne ilginç bir oyundayız değil mi? Adam 0-4 oynuyor ama tüm skill'lerimi atmama rağmen ölmüyor. Bu arada şu sahnede ultinin azizliğine uğradım. Yani menzili yetmedi. Bazen garip ultiler <laughs> atıyorum, farkındayım ama. Tamam, size güzel ulti atma rehberi göstereceğim o zaman birazdan. Bekleyin. Tam olarak şu anda başlıyor ama. Yani öncekilerin hiçbirini saymıyorsunuz. Şu an daha odaklı oynayacağım oyunu. 150 CS'imiz var. Neredeyse 10 CS per minute. O da çok iyi. Anladım. Tahm Kench falan atlayacak bir yerden. Yapma onu işte ya.
Abi adam kule altını geldi, ikiye böldü şu an.
War is healing.
Belki de bir karma vardır arkadaşlar. Benim Jinx'e yaptığımı
We are privileged to breathe, to taste the air.
Zed de bana yaptı.
It is the last gasp that died before us.
Güzel ulti atma rehberi diyorduk. Buradan bir ilerleyelim. Jinx hile mi lan bu arada?
Be our destination, the tip of the spear, raised against surrender.
Nasıl böyle güzel ultiler atıyor? Biz bence yani ultileri bana atmaman lazım ya.
There are no enemies, no allies, only those who want to die.
Ne oluyor lan? Parıldadım falan.
An enemy has been slain.
Oo, 3'e bölündü altın bir de.
Has destroyed a turret.
Hiç sevmediğim sahneler. Tamamdır. Manamune'yi bitirdik. Bize bir tane bundan lazım. Ya da Dominik lazım. Gerçi Dominik'e ihtiyacımız yok. Bunu çekelim. 586 hareket hızı. 28 zırh büyü direnci. Lan o ya. Zed sen mezarcısın Zed.
I
Flash W koyacağım da.
rarely
Önce şu ayıyı keselim hadi. <laughs> Oğlum o şey ne böyle bir efekt çıkıyor. Gerçekten merak ettim ne olduğunu. Mid kulesini alalım, altın gelsin. Yetişebilirsem tapı da alacağım. Bir tane vursam buraya. Oradan altın geldi. Üzerine buradan da geldi. Lan bunları nasıl yapıyorsunuz? Ama ben yapıyorum. Adam da yapmıyor ki aslında.
It is not why I fight, but who I fight for.
Tek yiyecek izleyin. Bitirmeyin işte kardeşim. Bitirmeyin diyoruz. Jane adına bitiriyorlar.
I wonder Is bread above the heart.
Bak arkadaşlar, böyle cümleler kurduğumda şunu anlamaya çalışın. Kuleye vuruyorum ya mesela, şöyle demeyin. Abi sen de bitiriyorsun ya oyunu falan. Aa, oyun bitti ama. Benim oradaki amacım şu zaten. Oyun bitiyor, bari kule altını alayım hani. Ama bitirmeyeceğim hani. Bunu anlamaya çalışın. Pantheon ile S artı kazandık. 20K'da 13.1.7, 14.000 altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 31.000'le koskocaman bir yükseleni bir güzel diktik. Arkadaşlar çok uzatmayacağım, kısa bir video olacak zaten. Kendinize mükemmel bakıyorsunuz. Mutluluğa odaklanıyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan son kez yemek yiyenlere afiyet olsun. Video hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmese dislike atmayı unutmayın. Şöyle bir 3000 like gelirse Pantheon devam eder. Desteklerinizi bekliyorum. Tav kaçar, hoşça kalın. Bye bye.